Arkadaşlar merhaba. Bahçemize geldik. Bugün yapacağımız işlem fidelerimizin kenarını çapalamak. Çapa fideler için çok önemli bir şeydir. Fidelerin kenarını çapaladığımız takdirde ve bir hafta kadar su vermediğimiz müddetçe daha sonra su vereceğiz ve fidelerimizin daha hızlı bir şekilde büyüdüğünü göreceğiz. Bu işlemi gerçekleştirmek için bugün bahçemize geldik. Evet arkadaşlar, fidelerimizin dibini çapaladık. Şu şekilde de göstermek istiyorum. Bu aynı zamanda toprak kabartma da diye geçiyor. Bunun fidelerin büyümesine çok büyük faydası var. Tabi bunu yaptıktan sonra 4-5 gün kadar susuz kalması gerekiyor. Daha sonra su verildiği zaman güzel bir şekilde büyüyecektir. Arkadaşlar merhaba. Bir hafta önce bahçemizi çapalamıştık. Bugün de su verdik. Hızlı bir şekilde büyüyeceklerdir. Onu tahmin ediyoruz. Şu şekilde göstermek istiyorum. Bir hafta önce bahçemizi çapalamıştık. Bir hafta sonra bugün de su verdik. Şu anda bahçemiz sulanıyor. Şu şekilde domateslerimizin son durumunda sizlere bir göstermek istedim arkadaşlar. Domateslerimiz de bu şekilde. Çiçek açanları var. Daha henüz çiçek açmamış olanları var. Domateslerimiz bu şekilde. Hemen biberlerimiz yan tarafında. Diğer tarafta lahanalarımız var. Salatalıklarımız var. Bu şekilde sizlere göstermek istedim. Evet arkadaşlar, bahçemizi suladık. Güzel bir şekilde sulandı. Genel olarak bir göstermek istedim. Daha önce burada bizim ekmiş olduğumuz soğanlar vardı. Sizin de gördüğünüz gibi bayağı bir büyümüşler. Daha önceki ekmiş olduğumuz soğanlarımız tabii daha büyük.
Bu şekilde bahçemizi göstermek istiyorum. Biz fidanların dibini, fidelerin dibini çapalamıştık ve bir hafta boyunca su vermedik. Ve bir hafta sonunda bugün su verdik. Bu şekilde uygulama fideler için güzel bir uygulamadır ve fidelerin büyümesine destek olacaktır. Bu şekilde göstermek istiyorum arkadaşlar. Daha önce biz bu bahçeye koyun gübresi uygulaması yaptık. Fidelerimizi diktik. Bu şekilde de bahçemizin son durumu bu. Burada hatırlayacaksınız, daha önce demiştim marul ekmiştik diye. Onlar da böyle çıkmışlar. Tabi biraz otlanmış. Daha sonra biz bu otları temizleyeceğiz. Bu şekilde göstermek istiyorum. Videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi, izlemeyi unutmayınız. Teşekkür ediyorum.